Yeme beni, yeme beni. Kıtı mıtı çocuk kaçtı maçtı. Gerçek mi Romeo? Arkadaşlar ya, ta Çin'den oyuncaklar ısmarladım ama hala gelmedi. Bugün yarın gelir herhalde. Ama işim var. Şimdi dışarı çıkmam gerekiyor. Bütün gün kargoyu mu bekleyeceğim evde? Merak etme Romeo, biz buralardayız. Eğer bir kargocu gelirse senin paketlerini alırız. Kaybolmaz. İyi iyi o zaman. Çok güzel. Hadi ay kızı beraber gidelim. Dışarılarda biraz işim var. Peki tamam, geleyim o zaman. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Hadi pijamaskeliler, görüşürüz. Ee, biz ne yapalım şimdi? İp mi atlasak, lastik mi oynasak, körebe, köşe kapmaca, hangisini oynasak acaba? Ya var ya, bugün hiç canım bir şey oynamak istemiyor. Kös kös oturmak istiyorum. O ne demek kedi çocuk? İşte böyle oturmak istiyorum. İyi tamam, oturalım o zaman. Aa buldum. Oturarak kulaktan kulağa oynayabiliriz. O nasıl bir oyun? Ben bilmiyorum. Kulaktan kulağa şöyle oynanıyor. En baştaki kişi yanındakinin kulağına bir şey söylüyor. O onun yanındakine söylüyor. O onun yanındakine söylüyor. Ama en sonunda ortaya çıkan kelime baştakine söylediğiyle hiç alakası olmuyor. Çok eğlenceli bir oyun. Tamam, hadi başlayalım o zaman. Acaba ne söylesem? Tekerleme gibi bir şey olacak ki bozulunca gülelim. Ee, kertenkele çocuk dağa kaçtı, dağa küstü. Kertenkele çocuk dağa kaçtı, dağa küstü. O ne ya? Ne dedim? Ben hiç anlamadım ki. Bir daha söylesene. Hayır, bir daha söylemek yok. Ne duyduysan onu söyleyeceksin. İşin eğlencesi orada zaten. Hiçbir şey anlamadım ki. Neyse, ne duyduğumu söyleyeyim o zaman. Kıtı mıtı çocuk kaçtı maçtı. O ne ya? Ne diyorsun öyle? Ne dedi ne dedi çabuk söyle. Kıtı mıtı çocuk dağa mağa kaçtı dedi. Çok komik ya. Ben öyle bir şey söylemedim ki. Ne dedim peki? Kertenkele çocuk dağa kaçtı dedim. Gerçekten çok komikmiş. Ay oyuna daldık. Benim artık eve gitmem gerekiyor. Tamam hadi dağılalım. Akşam oldu zaten. Annelerimiz merak eder. Hadi yarın görüşmek üzere. Hadi kertenkele sana da iyi akşamlar. Aa biz unuttuk. Hani Romeo'nun kargosunu bekleyecektik. Ama zaten akşam oldu. Bu saatten sonra gelmez herhalde. Ya sokakta oynuyorduk. Bu kargoları getirmişler ama başka apartmanlara bırakmışlar. Merhaba Aykız abla. Merhaba canım. Romeo'yu tanıyor musun? Tanımaz mıyım? Ah tanımaz mıyım? He işte onun kargosunu bizim apartmana bırakmışlar. Aa o da kargosunu bekliyordu. Evet evet size versem ona ulaştırır mısınız? Tabii ki ulaştırırım. Tamam canım çok teşekkür ederim sağ ol. Bir şey değil ablacığım görüşürüz. Heh Romeo da geliyor. Ay kızı önden gittin. Sana veda edemedim. Bak Romeo bak kargoların gelmiş. Ne? Kargoların mı? Gerçekten mi? Evet evet.
Bu bir, bu da iki. Çok sevindim ben buna. Hem de biliyor musun, dışarıda oynayan küçük bir çocuk getirdi. Başka apartmana bırakmışlar kargonu. İnanmıyorum ya. Neyse Allah'a şükür elime ulaştı ya. Hadi hemen açalım kargomuzu. Biliyor musun Aykızı? Ben bunları ta Çin'den getirttim. Çin'den mi? Gerçekten mi? Sevgili kardeşlerimiz, sizler için iki tane oyuncak getirttik. Hadi onları açalım. İlk paketle başlayalım. Çok merak ediyorum. Acaba hangi siparişim geldi? İşte bir tane timsah. Bakın, ta Çin'den ısmarladık. Size daha iyi hizmet verebilmek için. Kocaman ağzı olan bir timsah. İnşallah bizi yemez yani.
İçine girecek misin?
Evet evet, içine bir gireyim bakalım. Oo, kocamanmış. Yeme beni, yeme beni. Arkadaşlar, bu timsahın ağzı mekanizmalı. Şöyle açılıyor ve açık durabiliyor. Şimdi, şimdi.
Al. Al. Dişe tek tek içeri geliyor.
Evet, aynen öyle. Birdenbire düşüyor ve elimizi acıtıyor maalesef bu timsah bizim. Timsah, sen neden buradasın? Size daha iyi hizmet verebilmek için. Timsah, senin gözlerin niye bu kadar büyük? Sizi daha iyi görebilmek için. Burnun niye bu kadar büyük? Dedim ya işte, size daha iyi hizmet verebilmek için. Kızdırmayın beni, yoksa size yiyebilirim. Aman aman, tamam, kızdırmıyoruz. Sen şöyle köşede dur bakalım. Sırada diğer paketimiz var. Bakalım bundan neler çıkacak.
Bir tane bıçak. Üzüm. Elma. Karpuz. Çilek. Muz. Bir de kesme tahtası.
Bu bıçak niye var?
Bu meyveleri kesmek için. <laughs> Yuvarlanıyor.
Aykızı, oyuncaklarımızı beğendin mi? Harikalar gerçekten. Hem rengarenk hem de çok kaliteliler. Beraber oynayabilir miyiz Romeo? Tabii ki. Ne demek Aykızı? Bir de şu renkleri saymak istiyorum.
Sarı, mor, yeşil, kırmızı, kırmızı ve yeşil, pembe, mavi ve pembe,
Evet küçük prenses, aferin sana. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Hoşça kalın, bay bay. Çok güzel oyuncaklar Romeo, iyi ki almışsın yani. Karar verdim aykızı, artık iyi birisi olacağım. Gerçek mi Romeo? Evet evet, gerçek.